Evliyim. İki yıl önce başka birisi girdi hayatıma. Evden soğudum. Çok şükür ailemin yardımıyla kurtuldum. Namazıma başladım ama bir türlü geçmişi aklımdan çıkaramıyorum. Unutmak için ne yapmalıyım?
Evet. Biraz önce söyledim. Tövbe ettiğimizde, istiğfar ettiğimizde artık o yanlışımızı, günahımızı gönlümüzden silmemiz gerekir. Rabbim beni affetti, ben de kendimi affettim dememiz gerekir. Evet, yapılması gereken şey tövbedir, istiğfardır. Bununla beraber ben Rabbimin isimlerine iman ettim demektir. Rabbim gafurdur, gaffardır, tevvabdır, afudur, beni affetmiştir, mağfiret etmiştir, tövbemi kabul etmiştir. Ben de bunu siliyorum. Eğer ikide bir o önümüze geliyorsa, hatırlıyorsak, bilelim ki onu bize şeytan hatırlatıyor. Onun bin bir türlü hilesi vardır, hesabı vardır. Belki bir daha o yola sevk etmek için ikide bir hatırlatıyor. Onun için aklımıza gelince bilelim ki o şeytandan geliyor, şeytanın verdiği vesvesedir. Kesinlikle oraya dönüp bakmamak gerekir. Tevbe ettim, Rabbim beni affetti deyip o günahımızı önümüze koymuyoruz ki Rabbimize koşabilelim. Aramızda engel olmasın. Bütün o gönül rahatlığıyla Ya Rabbi seni seviyorum diyebilelim. Yoksa günahımız önümüzde olunca başımız önümüze eğilir. Başımız önümüze eğilmesin. Söyledim. Ne diyoruz? Subhan olan sensin. Ben senin aciz kulunum. Günahkar kulunum. Ama sen gafur ve gafarsın. Tevvapsın, afuvsun. Sana döndüm. Seni seviyorum. Dediğimizde inşallah o bir daha böyle önümüze gelmez. Ona müsaade etmeyelim inşallah. Evet.